Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lana fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Peygamber-i Zişan, Habibi Huda, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Amin. Değerli cemaat-i müslimin, kıymetli hazirun, A'râf Sûresi yüz yirmi dokuzuncu ayeti kerimede kaldık. Kaldığımız yerden devam edelim. Cenab-ı Hak rızasınca konuşmayı, anlatmayı, dinlemeyi ve istifade edebilmeyi nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. Kalu uzina min kabli en te'tiyena ve min ba'di ma ci'tena ila ahiril ayet. Kalu, Musa Aleyhisselam'ın kavmi Beni İsrail dediler ki uzina min kabli en te'tiyena. Ey Musa, sen bize gelmeden evvel bize eziyet edildi. Biz eziyet gördük. Ve min ba'di ma ci'tena, sen bize geldikten sonra da eziyet görmeye devam ediyoruz. Kale, Musa Aleyhisselam da buyurdu ki Asa rabbukum, umulur ki Rabbiniz en yuhlike aduvekum, düşmanlarınızı helak edecek ve yestehlifekum fil ardı, sizi onların yerine halife yapacak, onların yerine, onların mülküne sizi halife yapacak. Feyanzura keyfe te'melun, ve artık ne yapacağınıza da Mevla Teala bakacak. Kısaca ayeti kerimenin meali bu. Öncesinde hatırlayalım.
Firavun aleyhillâne Musa aleyhisselam ile sihirbazlar arasında yaşananlar, sihirbazlara Firavun'un yaptığı tehdit, Musa aleyhisselama iman edenlere de onun yanında olanlara da Firavun'un yaptığı tehdit ve bu tehdit neticesinde Beni İsrail Musa aleyhisselama iman edenlerin Musa aleyhisselama korktuklarından dolayı işte böyle bir tabiri caizse serzenişleri. Ne diyorlar? Kalu uzina min kabl en te'tiyena. Ya sen bize gelmeden evvel de bize eziyet etti bu Firavun. Yani sen dünyaya gelmeden bizim çocuklarımızı öldürüyordu. Bizi köle gibi çalıştırıyordu. Yani sen yokken de bu Firavun bize zulmediyordu. Ve sen bize geldikten sonra biz sana inandık. Yine eziyete devam ediyor. Yani sana iman etmiş olmak bizim hayatımızda bir şey değiştirmedi ki. Hani sen bize vaat etmiştin, Allah bizi kurtaracaktı bu Firavundan. Ne oldu, ne değişti hayatımızda? Yani Firavun bak bize şöyle şöyle tehditler yağdırıyor. Sen de bize ne diyorsun? Yukarıda İsta'inu billah vasbiru, sabredin, Allah'tan yardım isteyin diyorsun. Ulema diyor ki normalinde bu söz zahirde bir peygambere söylenecek söz değil. Bu söz sahibini kafir yapar. Ama onlar yani bunu bir peygamberi inkar, red kabilinden değil de yani hani sen bize müjde vermiştin, Allah bize yardım edecekti. Yani niye bu eziyetler hala devam ediyor tarzında söyledikleri için küfür olarak telakki edilmez. Ama neticede bir kavmin peygambere söyleyeceği söz değildir. Efendimiz Aleyhisselam'ın zamanında sahabenin başına gelenler, yaşadıkları Beni İsrail'in yaşadıklarından daha az mı? Bilal Habeşi'nin, Ammar'ın, Habbab'ın, sadece bir tanesini söyleyeyim. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh, yıllar sonra Hazreti Ömer diyor Zübeyir'in bir vesileyle sırtını açık görür. Ama gördükleri karşısında dehşete kapılır Hazreti Ömer. O ne ya Zübeyir der. Zübeyir de gördün mü ya Ömer der. Evet gördüm der. Keşke görmeseydin. Ben bu sırrımla Rabbime kavuşmayı istiyordum. Kimse görsün istemiyordum. Kimse bilsin istemiyordum. Ama madem gördün anlatayım. Ben vaktiyle Peygamber Aleyhisselam'a iman ettiğim için akrabalarım tarafından imanımdan döndürülmek için ateş yakıldı. Beni canlı canlı ateşe koydular.
Üzerimi efendim bir şeyle sardılar, ayaklarıyla da üzerine bastılar, kaçıp kurtulmayayım diye. Sonra o ateşte dağladıkları demirle sırtımı dağladılar. Meğer Zübeyir bin Avvam'ın sırtında yumruk girecek kadar delikler var. Hazreti Ömer onu görünce bu ne hal diye şaşırmıştı. İmanından döndürmek için Zübeyir'in ve dahi diğer sahabenin hepsinin yaşadıklarını az çok biliyoruz. Ama hiçbiri Efendimiz'e ya sen gelmeden önce bunlar başımıza gelmiyordu. Biz senin peşine takıldık, sana inandık, hayat zehir oldu bize diyen bir sahabe duydunuz mu? Efendimiz Aleyhisselam Bedir'e, geçen konuşmuştuk hani, Bedir'e kadar geldiler. Efendim Bedir'de hiç beklemedikleri Mekke müşrikleri de ordu hazırlamış Bedir'e gelmişlerdi. Oysa Efendimiz Bedir'de bir savaşmak niyetinde o niyetle Medine'den çıkmamıştı. Sahabeyle istişare yapıyor değil mi? Ne diyor? Yani biz savaşmak için yola çıkmadık. Ebu Süfyan'ın kervanını basmaktı niyet. Ama şimdi Mekkeliler orduyla üzerimize geldi. Ne yapalım? Sahabeden Ebu Bekir ayağa kalktı. Ne demek ne yapalım ya Resulallah? Sen ne dersen o. Dönelim dersen dönelim, savaşalım dersen savaşalım. Efendimiz memnun oluyor ama istediği cevap bu değil. Hazreti Ömer ayağa kalkıyor. Ne diyor? Ya Resulallah, biz senin elinde kılıcız. İster kınına koyarsın, ister düşmana çekersin. İstediğini yap. Efendimizin hoşuna gidiyor ama beklediği cevap bu değil. Miktat bin Esved ayağa kalkıyor. Ya Resulallah, sen ne söylersen, yani canımız yoluna feda, ne istiyorsun bizden? Efendimiz buna da memnun oluyor ama beklediği cevap bu değil. Niye? Çünkü bütün bu söyleyenler Mekke'den, peygambere iman eden muhacirlerden. Allah Resulü Medineli sahabeyle anlaşır, biat ederken Medine içerisinde müdafaa yapmak, peygamberi korumak adına söz aldı. Şimdi Bedir yüz altmış kilometre Medine dışında. Medineli Müslümanlar acaba ne diyecekler diye Efendimiz onlardan bekliyor. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh ayağa kalktı. Anlaşıldı ya Resulallah, sen bizden bir cevap bekliyorsun. Ben Medineli Müslümanlar adına sana diyorum ki, aha Kızıldeniz, sen bize denizi göster de denize girin desen, vallahi geriye dönmeden denize gireriz. İsrailoğullarının Musa Aleyhisselam'a söylediğini biz sana söylemeyiz.
Bizim ümmetle eski ümmetlerin peygamber sahabesiyle Musa Aleyhisselam'ın ashabı arasındaki farkı da buradan görüyoruz. Bak ne diyorlar? Ya Musa, sen gelmeden önce de biz zaten eziyet içindeydik. Sen geldin, hala bu zulümler devam ediyor. Musa Aleyhisselam ne diyor onlara? Bekleyin diyor. Umulur ki Allah düşmanlarınızı helak edecek ve sizi onların yerine istihlaf edecek. Yani onların yerine, yurduna, malına, mülküne, iktidarına Allah sizi nasiplendirecek. Siz geçeceksiniz onların yerine. Ulema burada diyor ki Allah Azze ve Celle istihlaf, yani onların yerine sizi halife yapacağım derken özellikle halife cümlesini kullanıyor. Ne demek halife? Yani başkalarının yerine gelen, öncekine selef, sonrakine halef denilir. Yani sizden önce bu dünya malına, makamına sahip olanlar, onların yerine şimdi siz sahip olacaksınız. Zaten dünya öyle değil mi? Mevla burada kullarına şu mesajı veriyor. Her ne kadar bugün dünyada sahip olduklarınız sizin gibi görünse de sizden önce bunlara sahip olanlar vardı. Yani onlardan da önce, onlardan da önce şairin dediği gibi mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi. Mülkün sahibi Allah. Siz geçici emanetçilersiniz. İbrahim Ethem için denilir, vaktiyle valiydi, sarayında yatarken bir gün baktı ki kapıda bir tantana var. Kulak verdi, bir arbede yaşanıyor. İndi, ne oluyor dedi burada. Görevli güvenlikçiler dediler ki efendim adamın biri içeriye girmek istiyor. Bırakın dedi. Ne istiyorsun dedi. Adam dedi ki ben dedi burada birkaç gün kalmaya geldim dedi. Kapındakiler müsaade etmiyorlar. Dedi birkaç gün kalacaksın da burası nedir dedi yani. Dedi han değil mi burası dedi. Hoppala ne hanı dedi ya, burası saray saray, ben buranın valisiyim dedi. Gelen dedi ki senden önce dedi burada kim valiydi? Babam. Ondan önce onun babası. Senden sonra benim oğlum gelecek. Ondan sonra onun oğlu. E dedi birinin gidip birinin geldiği yere dedi han demezler de ne derler dedi. Meğer Hızır Aleyhisselam'mış yani. Vali de olsan, sarayda da olsan senden önce burada birileri vardı, senden sonra birileri. Dünya han, kimsenin malı değil, herkes emanetçi. Onun için Cenab-ı Hak özellikle sizi onların yerine halife kılacağım buyuruyor. Ve daha önemlisi feyanzura keyfe ta'melun. Ne yapacağınızı Allah bakacak.
Hadi şimdi eziyet içerisindesiniz ya, zor günlerde, efendim hakikaten sıkıntılı, meşakkatli, eziyetli, işkenceli günler içerisindesiniz. E, e Allah söz veriyor şimdi, düşmanlarınızı helak edecek Allah. Ondan sonra düşmanlarınızın yerine Allah sizi yerleştirecek. Ama asıl imtihan bundan sonra başlayacak Mevla. Allah size bakacak. Neyinize? Zorluktaki gündeki imtihanınızla bolluktaki imtihanınıza bakacak Allah. İmtihan devam ediyor. Yani Firavun yenildikten sonra, Allah onu helak ettikten, siz kurtulduktan sonra bitti mi imtihan? İmtihan ölene kadar devam ediyor. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselam? Şeytan yakanızı bırakıncaya kadar tevbeye devam edin, kulluğa devam edin. Şeytan ne zaman bırakır yakanı? Ölünce. Demek ölünceye kadar devam. Ve abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn Mevla diyor. Ölüm gelene kadar kulluğa, imtihana devam. Dolayısıyla zor günlerin imtihanı farklıdır. Nimet günlerinin imtihanı farklıdır. Ama fil hakika bu ümmet zor günlerin imtihanını daha kolay verdi. Nimetlerle, bollukla, imkanla, iktidarla olan imtihanı maalesef çok zor verdi ya da veremedi. Çok eskiye uzağa gitmeye gerek yok. Bizden konuşalım. Şöyle elli altmış yüz sene geriye gittiğimizde o günlerde ezan okumak yasak, Kur'an okumak yasak. Camilerin birçoğunun kapısına kilit vurulmuş. Köylerde hocalar nöbet tutturur. Ona göre çocukları af buyurun ahırlarda elif B T öğretir. Jandarma geliyor, hikaye anlatmıyorum. Yaşı müsait olanlar beni tasdik ediyorlar. Jandarma geliyor dendiğinde çoluk çocuk dağılırdı. Yakalandıklarında da başına neler geldiğini hepiniz biliyorsunuz. O günlerde, o yasak günlerinde, o zor günlerde nice alimler yetişti değil mi? İsimlerini saymaya kalksam bitiremeyecek olduğum o dönemin yetiştirdiği büyük alimler. Peki şimdi medreseler var, imam hatipler var, Kur'an kursları var. Bu kadar rahatlık, bu kadar bolluk. Yetişen bir alim var mı? O günlerde, o Kur'an okumanın yasak olduğu dönemlerde anneler, babalar çocuklarına Kur'an öğretmeyi dert edinmişlerdi. Ağaç kovuklarında çocuklarını okutuyor, hafız yetiştiriyorlardı. Şimdi anne babaların böyle bir derdi var mı? otuz sene öncesinde Müslüman kadınlara, kızlara tesettür yasaktı. Hikaye anlatmıyorum size değil mi? Ama o günlerde Müslüman kadınların örtü diye bir davası, bir derdi vardı.
Şimdi örtü serbest. Örtü serbest ama yani örtü diye bir şey kalmadı. Dolayısıyla Müslümanlar zor günlerin imtihanında dinine sahip, taviz vermiyor, zorlanıyor ama imtihanı kazanıyor. Ama bollukla, nimetle imtihan olduğunda bu ümmet maalesef bolluk bize yaramıyor, nimet bize yaramıyor. Bir hoca efendinin Diyanet'ten gelen Darıca Eğitim Merkezi'ndeki sempozyumunda söylediği hala kulaklarımda. Dedi ki ben Erzurum'un falan köyündenim dedi. Bizim köyde evvelce hocanın maaşını cemaat verirdi. O günleri bilen bilir. Ne maaşı? Maaş, parayı kim buldu hocaya verecek? Hocaya derlerdi ki caminin köşesinde işte biraz tarla. Hoca bu tarla senin. Bu tarlada ne yaparsın, ne edersin? Yapacağın hizmetin karşılığında bu tarladan geçimini temin edeceğim. Bizden bir şey bekleme. Hoca o tarladan dedi geçimini temin ederdi ve o görevinde hoca o köyde Kur'an öğretmedi kimse bırakmazdı. O cami sabah akşam cemaatle dolar taşardı. Ne zaman ki camilere kadro geldi, hocalar maaşını devletten almaya başladı. Köye gittim dedi, camiye girdim bomboş, köyde Kur'an okumasını bilen kimse yok dedi. Zor günlerde biz imtihanı kolay kazanıyoruz ama bu kadar bol, bu kadar rahat, bu kadar ha işte camilerin kapalı olduğu günlerde insanlar cemaat olmak için imkan fırsat arıyorlardı. Ama şimdi camiler açık, cemaat yok. Kur'an'ın yasak olduğu zamanlarda çocuğuna Kur'an okutmak için insanlar çare arıyordu. Şimdi Kur'an eğitimi serbest, kimsenin umurunda değil. Kur'an bilen yok. Onun için Mevla Teala bakacak diyor. Sizin bundan sonra Firavun'un zulmü altındayken tamam eziyet çektiniz, sabrettiniz, sebat ettiniz. E şimdi Allah size imkan verdi, nimet verdi. Bakalım bu nimetlerin karşılığında şükredebilecek misiniz? İmtihanı kazanabilecek misiniz? Maalesef sahabeden bir şey söyleyeyim. Sahabe diyor ki Mekke-i Mükerreme'den başlayan ta Uhud'a kadar devam eden süreci biliyorsunuz. Ne var? Uhud'a kadar sahabe hep vermişler, hep zorluk, hep eziyet, hep işkence, hep sıkıntı. Ama Uhud'da diyor, düşmanı bir an yendiler, düşman kaçarken getirdikleri büyük ganimetleri orada bıraktılar.
Allah Resulü talimat verdi değil mi? elli kişiyi Ayneyn tepesine yerleştirerek benden size talimat gelmeden burayı terk etmeyin dedi. Bak o ana kadar Ebu Cehil'lerin işkencelerine, Ümeyye bin Halef'lerin eziyetlerine sabreden, işkenceler altında bile taviz vermeyen, geri adım atmayan sahabe, Uhud'da Efendimizin talimatına rağmen ben haber vermeden inmeyin dedi. Ne oldu? Mekkeliler kaçarken bıraktıkları çanak, çömlek, tabak, kaşık, dünyalık meta, ganimet. Sahabe dedi ki ya savaş bitti, biz kazandık. O ganimetten biz de payımızı alalım diye acele ettiler. Peygamberin sözünü unuttular. Tepeyi terk edince kazandıkları savaşı kaybetmek zorunda kaldılar. Sahabe diyor ki biz o güne kadar içimizde dünyalık bir sevgi var bilmiyorduk. O anda Allah içimizdeki duyguları dışarı çıkarttı. Yani zor günlerin imtihanını verdik ama nimetle imtihan olduğumuzda maalesef kaybettik diyor sahabe. Dolayısıyla bu nimetlerin, bu güzel imkanların, bugün mesela şöyle dünya alemi İslam'ına bir bakın, İslam ümmetlerine. Suudi Arabistan'ından, Mısır'ından, Libya'sından, Ürdün'ünden, Fas'ından, Cezayir'inden, Pakistan'ından, dünyadaki bütün İslam ülkeleri, ümmeti Muhammed içerisinde, bak önümde Kur'an, yeminle söylüyorum, en rahat hayatı yaşayan biz. Bizden daha rahat yaşayan bir ümmet Pakistan, sıkıntı. Mısır, sıkıntı. Libya biliyorsunuz. Irak sorma. Suriye zaten anlatmaya gerek yok. Dünya İslam ülkelerinde en rahat biziz. Bizdeki durum, namaz kılma oranı dünya İslam ülkeleri içerisinde en düşük olan ülkelerin başında geliyoruz. O en zor şartlarda yaşayan Afrika ülkelerindeki Müslümanların namaz kılma oranı vallahi bizden fazla. Afrika'ya adamların yemeğe bir şey yok ama namaz kılma bizden daha çok. Biz bu kadar rahat, bu kadar nimet, imkan içerisindeyiz. Aha camilerimizin hali. Dolayısıyla nimetle imtihan, onun için Allah Azze ve Celle bizi bildiği için, Müslümana dünyada rahatlık gelmediğini Allah bildiği için bize çok rahatlık vermiyor Allah. Niye? Bizi düşündüğü için. Bizim ahiretimiz için. Mevla Teala verdiği nimetlerin kıymetini bilenlerden eylesin, şükrünü eda edenlerden eylesin. Bir sonraki ayeti de okuyalım. وَلَقَدْ اَخَذْنَا, andolsun ki Mevla diyor, اَخَذْنَا, yakaladık. Ale Firavune, Firavun'un ahalisini, yani Firavun'a tabi olan tebaasını, biz sinine, seneler, kıtlık seneleri.
Ve naksı mine semerat, ekinlerinden noksanlaştırmak suretiyle leallehum yezzekkerûn. Umulur ki düşünür, akleder, dönerler Allah diyor. Firavun'a ve onun tebaasına Mevla diyor ki artık hani söz verdi ya yukarıda Allah düşmanlarınızı helak edecek, öyle bir gecede helak olmuyor. Mevla zamana yayıyor. Firavun'a ve kavmine Allah önce kıtlık veriyor. Darlık veriyor. Yağmuru yağdırmıyor. Hatta denilir ki Nil nehrinin suları bile kurudu. Kavmi dediler ki ya sen ilah değil misin? Ben Rablık iddiasındayım diyordun. Ekinler kurudu. Ağaçlar meyve vermiyor. Nil'in suyu kurudu. Sen nasıl ilahsın demeye başladılar. Firavun aleyhilâne de diyor ki yarın Nil'in suyu tamamlanacaktır. Gelen halkı böyle kovdu diyor. Sonra kendi kendine dedi ki ben bunlara söz verdim de benim elimde bir güç yok. Ben nasıl yapacağım bu işi? O akşam diyor Firavun bir gusül abdesti aldı. Sonra Nil nehrinin önüne gitti. Ellerini kaldırdı. Dedi ey Allah dedi. Ben inanıyorum, biliyorum sen varsın dedi. Ve sen bu nehrin sularını doldurmaya kadirsin. Ben bunu yapamam. Bunu sen ancak yapsan yaparsın dedi. Beni mahcup etme. Firavun, Firavun. Bak zorda kaldığında gideceği kapıyı biliyor değil mi? Sen dedi bu işi yaparsın. Bunu ancak sen becerirsin ey Allah dedi. Az sonra Nil'in suları kabarmaya başladı. Allah Firavun'un duasını kabul etti. Bazen Allah Firavunların, kafirlerin de duasına icabet eder. Buna istidraç denilir. Yani Allah onun zulmünü, küfrünü, inkarını, isyanını artırsın diye Allah bazen fasıkların, zalimlerin de dualarını kabul eder. En netice Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rab dedi, bu Firavun'un belasını ne zaman vereceğim? Mevla buyurdu ki ya Musa, henüz dedi cezayı hak edecek kadar limiti doldurmadı dedi. İsyanı, günahı limiti doldurduktan sonra Allah Azze ve Celle imhal eder ama ihmal etmez. Hani ayette diyor ya وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Zalimlerin yaptıklarından Allah'ı gafil zannetmeyin. Allah onlara mühlet veriyor. Zaman veriyor. Ne zaman ki zulümde zirveye ulaşıyorlar, Allah ondan sonra belalarını veriyor. Demek ki Firavun henüz belayı hak edecek kadar kotayı doldurmadı diyor Allah. Ama kotayı doldurduktan sonra belayı hak edecek. Bitiriyorum. Burada Mevla Teala bir şey söylüyor.
Kıtlıkla, yoklukla, ekonomik krizle, darlıkla Firavun'u ve kavmini bir dar boğaza seneler böyle geçti Allah diyor. Niçin? لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ. Umulur ki akıllanırlar. Kim? Firavun'un kavmine diyor Allah. Hani siz Firavun'a ilah diye tapıyordunuz ya. La bu adam ilah olsa, Rab olsa bu memleketin hali böyle olur mu? Kıyıdan çıktınız. Yağmur yok, bereket yok, yemek yok, kıtlık var, kriz var. E ne demek istiyor Allah? Anlayın, bu Firavun'un arkasından gitmeyin demek istiyor. Şimdi ben bize geleyim, bize. Allah bu ümmete de ekonomik kriz yaşatıyor mu? Dünyaya. Belalar, musibetler, mikroplar, virüsler veriyor mu? Dünyanın her tarafında kan, gözyaşı, efendim zulüm, haksızlık. Dünya yaşanılır bir yer mi? Ne demek istiyor Allah? Bak diyor Allah, niye bunları yapıyorum size kullarım? لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ. Düşünün diye. Neyi düşüneceğim? Ya bu dünyada kapital bir sistem var. Amerika'nın, Avrupa'nın, sizin peşinden gittiğiniz o gavurların düzenleri bak dünyaya huzur vermiyor işte. Dünya yaşanmaz bir hal aldı. O zaman Firavun'un kavmine Allah nasıl bu Firavun'un arkasından gitmeyin, bırakın, huzur istiyorsanız Musa'ya uyun dediği gibi bu ümmet ekonomik krizden kurtulmak, enflasyon olmayacak, hayat pahalılığı olmayacak, huzur içinde kan, gözyaşı olmadan, savaş olmadan yaşamak istiyor mu? O zaman Allah diyor ki düşünün, çare ne demokraside, ne kapitalizmde, ne komünizmde, ne sağda, ne solda. Huzur İslam'da, huzur Kur'an'da, bana dönün Allah diyor. Bütün bunları onun için yaşatıyorum size. Allah dönenlerden, anlayanlardan eylesin. El Fatiha.